Selamünaleyküm arkadaşlar. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bağlama derslerimiz devam ediyor. Bu çalmış olduğum güzel eserin de sizler için daha önceden dersini işleyip paylaşmıştık. Hemen şuradan kartlar bölümünden o ders videomuza ulaşarak izleyip eseri çözebilirsiniz. Kanalımızda benzer birbirinden güzel yüzlerce ders videomuz mevcut. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Müziğe gönül veren tüm gönül dostlarını kanalımıza bekleriz. Hayırlı günler.